Selamlar. Tüm kadim öğretilerin her türlü söz ve eylemde aşırılıktan kaçınmayı temel ilke olarak benimsediklerini söylemek yanlış olmayacaktır. Uzak Doğu bilginleri, Batı filozofları, çeşitli dinlerin alimleri ve yine Müslüman düşünürler, bunların hepsi orta yol öğretisini tavsiye etmişlerdir. Tüm kesimlerin paylaştığı orta yol bir ahlaki ölçü olarak felsefi dünyada karşılık bulmuştur. Siyasetnamelerde de bir önceki videoda ele aldığımız siyasetnamelerde de aşırılıklar yerilmiş ve itidal yolu tavsiye edilmişti. Orta yol öğretisindeki orta ifadesi matematiksel anlamdaki ortayı ifade etmiyor tabii. Burada vasat olan işaret ediliyor. Vasatlık denge noktasını anlatan bir kavramdır. Düzen tesis etme durumu anlamına gelir. Vasatlık yani orta yol şartlara göre en uygun olanı tercih etme anlamına gelir. Vasatlık olguların saf iyi ya da saf kötü olamayacakları gerçeğinden hareket eder. Çok boyutluluğu göz önünde bulundurur ve mükemmelliğe ulaşmanın imkansızlığını bilir. Mesela örneğin insanı sadece sosyal, biyolojik ya da bilinç sahibi bir varlık olarak ele almak yerine tüm bu boyutlarını kapsayacak şekilde ele almayı öngörür ve bu alanların hiçbirinde de mükemmelliğin yakalanamayacağı gerçeğini peşinen kabul eder. Bu bağlamda orta yol öğretisi yani vasatlık öğretisi en iyi denge hali olarak ifade edilebilir. Herhangi bir konuda orta yoldan uzaklaşmak yani mükemmelliği hedeflemek vasatlık öğretisinde söz konusu değildir. Böyle bir şeyin karşılığı yoktur. Yani mükemmel olunamaz. Bu imkansızdır. Mükemmel olmaya niyetlenen kişi büyük ihtimalle herhangi birilerine ya da kendi nefsine zulmedecektir. Tüm hareketlerde denge hali ve buna bağlı olarak da düzen durumu ancak orta yolun, vasat olanın takip edilmesi ve kararlarda bunun uygulanmasıyla mümkün olabilir. Bu durum ise sosyal, siyasal ve iktisadi şartlara bağlı olarak değişir. Çünkü orta yol matematiksel anlamda orta değildir. En uygun olanı takip etmek demektir. Aristoteles, ahlaksal eylemin temel kavramını orta yol takibinde bulmuştur.
Orta yol ahlakına göre her duygu ve eylemin kötüyü ifade eden iki aşırı ucu bulunuyor. Buna ifrat ve tefrit deniyor. İyi olan ise bu ifrat tefrit arasındaki gerektiği ölçüde olan, yani orta yoldur. Yine Uzak Doğu'da mesela Konfüçyüs'ün de temel metinlerinde bu öğreti yer alır. Duygu ve davranışların dizginlenerek dengeli bir biçimde ifade edilmesini öngörür Konfüçyüs'te bu kavram. Ahenk ancak bu denge ile sağlanabiliyor. Başka bir ifadeyle Konfüçyüs'te ideal olan tüm doğanın sağ salim kendi yerini bulması, her şeyin yer ve gök ile ahenk içinde olma durumudur. Bu yaklaşıma göre dış dünya bize haksızlık yapsa da nerede durduğumuz bellidir. Bunu bilmek ise hayatın getirdiği darbe ve pişmanlıklarla baş etmede tutunacak bir zemin, sağlam bir zemin sunuyor. Müslüman düşünürler orta yol tavsiyesinde kadim bilgelerden alıntılar yapmakla birlikte öz olarak referans kaynağı olan Kur'an'dan çıkış almışlardır. Kur'an Müslümanları vasat ümmet olarak tanımlamaktadır. Müslüman bireyler, toplumlar ya da yönetimler günlük yaşam olsun, ibadetler olsun, harcamalar olsun, duygu durumları olsun, savaş halleri olsun, siyasi tavır almalar olsun ve geriye kalan her ne varsa bütün alanlarda orta yolun takip edilmesini emreder. Bazı Kur'an ayetlerinde örneğin İsra 29, Furkan 67, Bakara 143, Lokman 32 bu ayetler orta yolun hayırlı yol olduğundan söz ederler ve orta yolu ön plana çıkarırlar. Dolayısıyla Müslüman düşünürler orta yolu tavsiye etme durumunda hiçbir zaman şüpheye düşmemişlerdir ve orta yolun bir ilahi emir olarak takip edilmesi gerektiğini ısrarla vurgulamışlardır. Bir önceki derste işlediğimiz siyasetnamelerde de orta yol öğretisi çok geniş bir yer tutuyordu. Özellikle hükümdara orta yolu takip etmesi gerektiğine dair öğütlerde bulunuyordu. Mesela Salibi siyaset dediğin ümit ve korku arasında yürür benzeri bir ifade kullanıyor. Ve Salibi'ye göre hükümdar saçmayacak kadar cömert, yaş tahtaya basmayacak kadar cesur, sünepeleşmeyecek kadar dikkatli, saçmalamayacak kadar konuşma ehli, duvarı andırmayacak kadar vakur, acize düşmeyecek kadar Yumuşak olmalıdır. Ve hükümdar ordu ile ilişkisini de orta halli olarak sürdürmelidir. Askerlerle çok laubali olmadığı gibi onları zora da sokmamalıdır. Yeteri miktarda maaş vermeli ama paraya boğmamalıdır. Hükümdar herkesi huzura kabul etmemeli ama gizlenme hastalığına da tutulmamalıdır. Aşırı yumuşaklık gösterip herkesi affetmemeli, taş kalpli olup herkesi de cezalandırmamalıdır. Eğlencelere düşkünlük göstermediği gibi zahitliğe de meyletmemelidir. Benzer şekilde Maverdi de hükümdar sertlik ve yumuşaklık arasında bir siyaset izlemelidir diyor. Sertliğe ulaşmayan bir kuvvet ve zayıflığa düşmeyen bir yumuşaklıkla orta yolu takip etmelidir. Nizamülmülk de hükümdarın tüm işlerinde mutedil olmasını, orta yolu takip etmesini öğütlüyor. İşte ne savurgan olsun ne cimri olsun, düşmanlarla barış yapacağını düşünerek savaşmalı ve savaşı göz ardı etmeden barış yapmalıdır. Her daim ne geçimli ne aksi olmalıdır. İşte iki cihanda da kurtuluşa ermesi ancak bir sürü dünya nimetleri de bir sürü de ibadetle ve hayır işleriyle meşgul olmasına bağlıdır diyor. İbn-i Teymiye de orta yolu ve dengeyi yakalamanın yönetim için oldukça önemli olmasına değiniyor. Yani sertlikle yumuşaklık arasında bir yönetim izlenmelidir. Bu sadece hükümdar için değil, vezirler için de öngörülen bir şey. Turtuşi vezirin ancak orta yolu takip etmesiyle görevini yerine getirebileceğini söylüyor. İşte benzer şekilde Defterdar Sarı Mehmet Paşa ya da Kınalzade Ali Efendi, bunlar da değişik olgularda yönetimin orta yolu takip etmesini öğütlüyorlar. Tabii orta yol sadece yöneticiler için değil, bütün insanlar için Kur'an'ın emrettiği bir olgudur. Genel anlamda bütün insanların bütün işlerinde vasat olanı takip etmesi hayırlı olan olarak görülüyor. Evet, mesela Maverdi ve Turtuşi İslam'ın amellerde orta yolu tavsiye etmesinden hareketle işlerin ancak orta yolu takip edilmesiyle hayırlı bir şekilde sonuçlanacağına değiniyorlar. Yusuf Has Hacip sözü yerinde söylemek, aşırıya gitmemek, malı yerinde harcamak, saçıp savurmamak ve büyüklenmemek konularına değinirken buralarda orta yolu takip etmek gerektiğinden söz ediyor. Yani orta yol öyle takip edilmeli ki insan acele ederken sakin, hiddetliyken uysal olmalı. Kınalzade de her türlü söz ve davranışta orta hal ölçü olmalıdır diyor. Hızlı ya da yavaş yürümek, yüksek ya da düşük sesle konuşmak, kendini büyük ya da küçük görmek, israf ya da cimrilik, bunların hepsi sıkıntılı davranış tarzlarıdır diyor. Hayırlı olan bunların ortasıdır. Dolayısıyla hangi yöne gidilmesinden bağımsız olarak vasat olandan uzaklaşmak, denge halinden uzaklaşmak demektir. Orta yolu takipten uzaklaşan Denge halinden ve ahenk durumundan uzaklaşacaktır. Dolayısıyla bir kesime mutlaka zulm etmiş olacaktır. Bu kendi nefsi olur, bu çocukları olur ya da bu dışarıdaki herhangi biri olur. Ancak orta yolu terk eden biri birilerine mutlaka zulmetmiş olacaktır. Bu bağlamda ister din olsun, ister ibadetler olsun, ister dünya işleri olsun, insanlarla ilişkilerde olsun, günlük hayat olsun, iktisadi hayat olsun, devlet yönetimi olsun, her ne olursa olsun insanların takip etmesi gereken yol, hayırlı olan yol orta yoldur. Çünkü insan hiçbir alanda mükemmelleşemez. Mükemmelleşmeyi hedef edinen biri kesinlikle çamura saplanacaktır. Birilerini mükemmel olarak tanımlamak da ifrattır. Çünkü hiç kimse mükemmelleşemez. Yani örneğin işte cemaat liderlerini ya da işte kimi ulusal önderleri veya tarihi şahsiyetleri mükemmel olarak tanımlamak da sıkıntılı bir ifadedir. Çünkü hiç kimse mükemmel olamaz. Birinin mükemmel olduğunu söylemek onun aynı zamanda sıkıntılı olduğunu söylemek demektir aslında. Bu çerçevede insanların ahenkli ve dengeli bir yaşama sahip olabilmeleri için kesinlikle orta yolu takip etmeleri gerekiyor. Kur'an'ın emri de insanların her türlü hal ve hareketlerinde, davranışlarında, sözlerinde orta yolu takip etmeleridir.